Gez ve Keşfet'ten herkese selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Güzel bir yolculuğun sonunda geldik. Merhabalar, nasılsınız? Aslında e, bu tür yerleri biz kışın tercih etmiyoruz. Çünkü ıslanma riskin yüksek. Donanımlı gitmen gerekiyor. Havalar soğuk. E, biz e, termale gidecektik. Oylat'a, Oylat kaplıcalarına gideceğiz. Yol üstü buraya da uğramak istedik. Burayı da görelim dedim. Arkadaşlar ben daha önce gelmiştim. Arkadaşlarıma da göstermek istedim. Geldik. Gezdik. Ufak da olsa ayaklarım ıslandı. Çünkü dediğim gibi donanımlı gelmen gerekiyor. Yedek çoraplarla, yedek kıyafetlerle, yedek ayakkabılarla bunların olması kesinlikle şart. Kış aylarında özellikle bu tür yerlere gelecekseniz mutlaka yedeğiniz olsun. E neden diyeceksiniz? Çünkü her an ıslanabilirsiniz ve üşüyebilirsiniz. Geziyorum, e, keyif alayım derken hasta olursunuz. Onun için e, kışın pek tercih edilmiyor bu tür yerler. Biz sadece yol üstü olduğu için uğradık. Ama iyi ki de uğradık. Keyifli dakikalar geçirdik. Üst tarafında simit aldık. Çayımız vardı. Yanımıza termosumuzu aldık. Termoslarımız, sıcak suyumuz, çaylarımız. Şu gördüğünüz siyah borular var ya, onlar Erikli suyu, Erikli markasının fabrikasına giden borular. Buradan çıkan suyu arıtma tesislerine götürüp daha sonra damacanlarına koyup bize elli liraya satıyorlar. <laughs> Bilginiz olsun. Şu gördüğünüz siyah boruları görüyor musunuz? Bunlar Erikli. Erikli fabrikası hemen e, şelaleye girmeden sol tarafta büyük kocaman bir fabrika.
Kaskımı bırakayım da rahat rahat gideyim ya. Ulan hangi şartlarda çektiğimizi görüyorsunuz. Sait Abat Şelalesi, Kestel, Bursa burası.
Maalesef şelaleye giremedim. E, gittim her şelale altına mutlaka giriyorum, yüzüyorum. Sonbahar ayı olduğu için biraz havalar soğuktu. Cesaret edemedim. Ee, bir de yedek kıyafetim yoktu. Ayrıyetten havlum da yoktu. Bu seferlik böyle olsun dedik, girmedik. Bunu da yaz ayında telafi edeceğiz.
Ve dönüşe geçtik. Çok büyük bir şelale değil, küçük gördüğünüz gibi. Çok da fazla beklemenin anlamı da yok. Çünkü bundan sonraki rotalarımız var. Buradan Oylat'a geçeceğiz. Yolumuz uzun. Yaklaşık elli iki kilometre bir yolumuz var. Ee, Kestel yani Sait Abat Şelalesi Bursa merkezine on dört kilometre uzaklıkta. Gördüğünüz gibi küçük bir şelalesi var. Sağda, önde, üst taraflarda kafeler var. E, balık restoranları var. E, serpme kahvaltı salonları var. E, videonun ilerleyen kısımlarında küçük atlar var. Binebiliyorsunuz. Hediyelik eşya alabiliyorsunuz. Gayet şirin, keyifli bir yerdi.
Yusuf'a beni çek diye kameraya verdim ama Yusuf beni hiç çekmemiş maalesef.
Benden uzak kaldın.
Evet, daha önce de söylemiştim, kafeler demiştim. Bu kafelerden bir tanesi de bu. Hemen görüyorsunuz üst tarafında böyle şelaleye benzer küçük bir akıntı var. İşte bu şelalenin yanında şu suyun sesiyle şurada bir kahve içmek bayağı keyif verecektir. Hem manzarası da çok güzel. Gelmenizi mutlaka tavsiye ediyorum.
Karışmayın. Sakin olun. Ne güzelmiş burası ya.
Bu da size anlattığım kafeler. Böyle dere kenarı boyunca yemek salonları, kahvaltı salonları görüyorsunuz, sağlı sollu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.